Kız Oyuncu kanalına hoş geldiniz. Şimdi sizinle online kafa topu oynayacağız. Öncelikle merhabalar. Başlayalım. Şöyle sezon yapalım arkadaşlar. Daha yeni başladım. Ondan tabii ki de şunu seçeyim, şunu seçeyim, bir de şunu seçeyim. Şöyle, au, iyi yere geldim. En sevdiğim yer. Lan. Gel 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 gel. Hoba. Gol. Ne oldu kız? Ah, gol attı. Aa, gol atıyor bu. Ulan ne yaptı? Oha, oha. Büsbüyük kaleye atamadı. Oha. Çok şaşkınım. Büsbüyük kaleye atamadı. Kaleye bak, gole bak, gole, gole, gole bak, gole bak, gole bak, gole bak. Arkadaşlar şimdi gol atacağım ama atamıyorum. Atamıyorum. Şunu açacağım. Yiyeceksin ulan ayvayı. Fudi, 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 fudi. Hua! Gol. Aa, kendim attım kaleye ya. Ha. Aa, ne yapıyorum ben? Sapıttı. Oley. Aa, özel şutum kaldı herhalde. Evet. Uuu. Gole bak. Ya berabere. Arkadaşlar berabere kaldık. Aa, reklama girdi. Berabere. Şunu bir daha şey yapalım. Başka birisi seçmek istiyorum. O Arda Turbo. Arda Turbo. Ha, iyi. Şunu seçeyim, şunu seçeyim. Bir de zamanlamayı seçeyim.
Aa, şansa bak ya. Üf, buradan da çok kötü oynayabiliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar buna ne oldu bilmiyorum, anlamadım ben de. Arkadaşlar özür dilerim, bundan çıkmak zorunda kalıyoruz. Çünkü baksana 3'te kaldı bu. Amatör oynayalım. Ha yok, yeterli para yokmuş. O zaman şunu oynayalım. B, B, A, J, A, J. Anladık ya. Şunu seç. Yok. Şunu seçelim. Şunu seçelim. Arkadaşlar demin çok özür diliyorum. Yanlışlıkla arkadaşlar. Tabii ki de olabilir yani arkadaşlar. Çünkü 3'te kalmıştı o. <clears throat> Ondan ben de şöyle. Oo, iyi yerdeyiz. Şu an iyi yerdeyiz. Aa, gol yedik. Arkadaşlar özür dilerim, reklam girdi. Ondan gol yiyebiliriz diye düşünüyorum ama yemedik. Ah. Aa, gol yiyoruz şu an. İkimiz de kızız herhalde. Arkadaşlar belki Ender Ağacı'yla da bu online kafa topu çekebiliriz. Çünkü online kafa topu güzel bir oyun. Yani seviyorum ben de. Ama tabii yenilince insan üzülüyor. Ama gene de oyun yani. Bir gün belki çekebiliriz Ender Ağacı'yla. Arkadaşlar Ender Ağacı benim kuzenim oluyor. Oh geçtik. Kızı geçtik. Ama şu an yeniliyoruz. Niyeyse. Arkadaşlar size bir şey diyebilir miyim? Ender Ağacı'na da istek gönderelim mi kafa topu için? Biraz önce konuşuyorduk arkadaşlar. Küstü bana. Bir kere bakalım şunu şey yapalım. Yapalım. Zaten bitiyor. Bitiyor. Tamam bitti. Tamam yendin. Yendin koçum. Tamam yendin. <clears throat> Bitti bitti. Şimdi arkadaşlar biraz değişiklik olsun bakalım. Şey yapalım. Ender Ağacı'na şey yapalım.
Arkadaşlar şuradaki şeye de şey yaparsanız sevinirim. Bu böyle bir şey. A O D K K F K. Adı böyle. Bunu yazarsanız tabii ki de gönderebilirsiniz. Şimdi bakalım. Gönderildi arkadaşlar. Bir kere böyle yapayım dedim. Arkadaşlar cevap vermezse de zaten biz kendimiz oynayacağız. Allah Allah. Arkadaşlar vermiyor. Bir daha deneyelim. Aman vermesin. Biz şey yapalım. Eğlence oynayalım. Ona bakalım. Sezon oynayalım. Dur bir dakika, bir şey bakacağım. Tamam, şunu yapalım. Bakalım kim çıkacak. K, Y, D, R, R, M, S. Tamam. Tamam. Seçtik. Aa, şansa bak. Bu böyle kaldı. Biz bundan çıkacağız. Arkadaşlar böyle olunca tabii ki de çıkacağız. Bir daha deneyelim arkadaşlar. Lan nereye gitti lan bu? Vermezse de arkadaşlar zaten belli. Aman vermeyi versin. Tamam. Sezon oynayalım, maç yap. Bu son arkadaşlar. Bu Ra 5 I ne diyor? Dur ya, okutmadığını bir. Ra 5 2 4 3 tamam, öğrendim. Oh yeah. Ah! Lan adam orada durdu. Lan. Korktu lan benden. Oha. Niye duruyor ki adam böyle? Arkadaşlar çok şanslıyım böyle.
Aa! Tamam, atacağım ulan. Atacağım. Arkadaşlar, bunu bile bile yaptım. Çünkü baksana, hep top geliyor ben de. Ne yapayım? 4-3 yeniliyoruz şu an arkadaşlar. Tabii ki de. 5-3. Adam canlı oynuyormuş ama bize şaka yapıyormuş. Ulan ulan, yenmeyeceğim ulan. Ya, aman yeneceğim ulan. Allah ulan, başlayacağım ulan. Ha. 6-4 şu an yeniliyoruz. Oo, 6-5. Ah! Ulan ulan Allah. Uf, gole bak. Tam da nereden attık lan? Atacağımız yer orasıymış belli. Arkadaşlar, bağlantı kesildi. Şu an bakalım. Gol attık. Tamam, iyi ki dibindeymişiz derken arkadaşlar bir de şunu kullanalım. Ah! 22. Arkadaşlar, daha yeni başladım bu oyuna. Şu anlık daha yeni. Aa, yeniliyoruz. Arkadaşlar, belli ki biz buna yenileceğiz. Çünkü baksanıza, 11'e 8 durum. Tamam, yendik, yenildik. Tamam, kabul ediyorum. Aa, niye buna giriyorsun? Arkadaşlar, bir de bir tane daha deneyelim bakalım. Cevap verecek mi? Tamam. Arkadaşlar, cevap vermediğine göre görüşmek üzere, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın derken bu neymiş? Abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar, ara sıra videolar gelirse Ender Ağacı'yla oynamış oluyoruz. Görüşürüz.